Ben ki alışkın değilim sensiz uyku tutturabildiğim gecelere. Duymadan o güzel sesini, uyku girmiyor işte bu yorgun gözlerime. Sabah gözümü ilk açtığımda elim hemen telefona gidiyor. Acaba aradı mı diye. Ama her defasında senin dışında onlarca kişi görüyorum telefonumda cevapsız diye. Öyle özledim ki sesinin sesimdeki yankısını, çocuksu gülümsemene neden olan maymunluklarımı, beni sevme şeklini öyle özledim ki. Öyle özledim ki gözlerinin içine bakarken durduk yerde gözlerinden göremediğin yaşlar gelmesini. Görebilseydin neden ağlıyorsun derdin, deli misin sen? Gözlerine bakınca neler gördüğümü bir bilsen, sen olsaydın benim yerimde, mendil dayanmazdı gözyaşlarını silmene. Akadınım, öyle özledim ki seni aradığımda sesindeki neşeyi. Aşkım derdin, özledin mi beni derdin. Ben de belki tam anlatamam sana olan hasretimi diye, nasıl özlediğimi, seni nasıl sevdiğimi ispatlayayım diye hep yemin ederdim. Güzel gözlüm, öyle özledim ki seni, yüreğim bir mecel kaldı şimdi. Her gece yatağıma geçip çalmasını bekliyorum lanet telefonunun. Her gece yalvarıyorum Allah'ıma bir an önce geçsin diye. Ve her gece uykuyu haram ediyorum gözlerime.
Nefesim, öyle özledim ki seni, sesini, nefesini, bana doğru kurduğun cümlelerin her bir kelimesini. Şimdi, şimdi bekliyorken senden gelecek tek bir seslenişi, nasıl zor bir bilsem. Nefes alıp verdiğimde hasret ciğerlerimi yakıyor. Özlem saçlarımdan tutup çekiştiriyor. Sensin onun dermanı diyor içimdeki ses her gece, sensin. Canımın ta içi, nadidem, öyle özledim ki seni. Her derdini alırdım üstüme. Sen üzülme, sen yorulma, sen düşünme isterdim. Ben bakarım çaresine. Yeter ki gülsün yüzün derdim. Ben meydan okurum senin için bu alemin cümlesine. Kurban olduğum, aşkların en güzeli, bir tanem, gül yüzlüm, kalbimin birincisi. Öyle özledim ki seni, sesini, nefesini. Hadi geri dön. Hadi geri dön artık da. Dön de mutluluktan kes şu nefesimi.